Öküzsün, öküz, öküz. Öküz.
Bana yardım etmen lazım.
Niye?
Bir yere sipariş var.
Götür Ferdi.
Ya götürürüm de servis için de biri lazım dediler.
Sevgililer günü akşamında yani.
E yok başka işin.
Burası ne olacak?
Su iyi baktın mı içeri? Bir Allah'ın kulu var mı? Sağ olsun Maştura da hiçbir şeye izin vermedi zaten. Ya cama bir kırmızı kalp bile yapıştırtmadı ya.
Şimdi kendi kalbimi çıkarıp şey yapacağım cama ya. Allah Allah.
Al.
He. Hediyeyi unuttum. Hediyeyi unuttum. Osman abi kapatmamış ol, gözünü seveyim. Heh. Osman abi, kapatmanın dükkanı değil mi abi? Aynen, aynen abi biliyorum, almayı unuttum hediyeyi. Abi şöyle yapalım, ben sana 15 dakika içinde birini göndereyim, sen ona ver hediyeyi. Ama dükkanı kapatma, tamam? Ha, ne bileyim, sağ solun belli olmuyor da tamam. Tamam gönderiyorum abi, tamam. Aslı, Aslı ulan Aslı var ya.
Alo.
Aslı neredesin?
Çaktığın Angarya'dayım.
Aslı. Canım ciğerim benim, ocağına düştüm. Ya senin acilen Osman abinin yanına gitmen lazım. Suya aldığım hediyeyi unuttum. O kadar uğraştım, biterim ya.
Burayı nasıl bırakayım? Olmaz kelebek.
Ya Aslı biterim, biter. Ya sevgililer günü hediyesiz olur mu ya? Ya o kadar uğraştım. Yap bir kere hadi.
Sen bana konum at.
Aslansın sen var ya. Sen var ya Aslı, aslansın. Hemen atıyorum konumu. Ya bak ha, su gelse de ya. Sen kapıyı tıkla, ben senden alırım hediye. Tamam. Ya aslım benim ya. Aslan.
Ne oluyor?
Benim acil çıkmam lazım. Burası sana emanet.
Ne demek bana emanet?
Faryalı abi gelirse kelebeği öldürür. O gelmeden benim dönmem lazım. Zaten iki tane masa var Uzay, idare edersin. Tamam mı? Bak zaten sıcaklar hazır. Onları servis et. Bardaklar da boşaldığı zaman doldurursun.
Ya ben bu aşıklarla yalnız kalamam. Hayır olmaz, kabul etmiyorum.
Bir şey olmaz.
Aslı, 14 Şubat aşıkları bunlar. Bak benim yaram var, travmam var. Beni vampir gibi düşün, bunları gün ışığı sarımsak öyle düşün lütfen.
Uzay lütfen. Lütfen.
Aslı! Aslı!
Ne işin var lan senin burada?
Oteldeydim. Aslı rica etti, geldim.
Nereye gitti o?
Bilmem.
Burası mı?
Burası.
Vay vay vay. Okazyona bak. Sen görürsün 14 Şubat'ı Ateş.
Sen çal kapıyı da ben şu kaskları koyayım.
Tamam.
Pizzaları getireyim.
Ferdi? Ferdi! Ferdi! Kimse yok mu?
Ben varım, olur mu?
Kelebek?
Sevgililer günü kutlu olsun.
Sen ya. Sen. Dünyada olmak istediğim tek yerdeyim.
Ben de.
O kadar biliyordum ki benim için bir şey yapacağını.
Hiç de bile. Öküz olduğuma emindim.
Değil mi öyle? Ama çok acayip birisin. Hem biliyorum ne zaman ne yapacağını, hem de hiç bilmiyorum ne zaman ne yapacağını.
Seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun.
Sadece beni değil ki. Beni ilgilendiren her şeyi seviyorsun.
Fazlası da var ama korkuyorum.
Niye?
Ne bileyim öyle her şey mükemmel gidince sanki bir şey olacakmış gibi geliyor.
Olmaz bir şey. Ben varım.
Hadi acıkmışsındır.
Çok güzel gözüküyor.